Salam dostlar. Sizi salamlayıram. Dünən bir psikontrolla bağlı bir video çəkmişdim. Da sizlərinizin qarşı nəzərə alaraq, bu gün yeni videonu sıfırdan çəkəcəm. Yəni başa salacağam, necə qurulur, necə işlətdirilməsi və s. Əvvəla proqramımızı təqdim edim sizə, Psikontrol Pro. Dostlar, Psikontrol Pro Play marketdə var, amma işlətmə zamanı sizdən pul tələb eləyir. Ona göre ben videonun altında bunun Crack versiyasını linkine atacağım, giribor'dan yükleyebilirsiniz. Psi Pro programı çalıştıralım, göstereyim. İlk önce belirleyelim, ben balansımı yokluyum. Gösteririm size balans, hakikaten sıfırdı, yani balansımda. Kontur veya internet paketi yoktu. Balans sıfır azim. gidelim paketimi yapıyor Bu aslında hiç bir internet bildiğiniz yok. Bu i̇şte program. Bu şey program açtığınız zaman böyle bir yani kalabıza böyle bir sual gelir. Tüm cihaz tünellensin mi? Siz de tüm cihazı tünelle Şuna basıyorsunuz. Bu da yani proses gelir ama hiçbir proxy server veya port olmadığını göre proses yani öz özünü göreceğiz yani bunu durdurma zorundayız durdur dedik geliyoruz seçenekler de düğümüne burada daha fazla seçenek düğmesine basıyoruz sonra bir http vekil sunucusu aracılığıyla bağlan düğmesine basıyoruz aşağıdaki ayarları kullan düğmesini seçiyoruz ve makine adresi yerine 149.202.249.207 yazıyoruz tamam diyoruz Bağlantı noktası yani port yerine 31.28 yazıp tamam diyoruz. Sonra geri dönüyoruz. Başlat düğmesini sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi artık koşulma yeri dostlar. Kim cihaz tükündüğü çalışıyor. Bağlıyor programımızı. Bir mesaj yazar. Bizler izimizin birine mesaj yazar. razı olsun bu günki məsələ üçün. Sizə dinlədiyiniz üçün, məsələ sual və cavabları hazıram. Təşəkkür edirəm.